Arıdan herkese merhabalar. Ben Paragrafı Sevdiren Hoca. Bugün yine topluluk kısmından sorduğumuz bir sorunun cevabını bulmaya çalışacağız. Neydi o soru? Hocam iki bin yirmi T Y T Türkçe'de hangi konular ağırlıklı olarak karşımıza çıkar? Nelerden ne tip sorular çıkabilir? Bunun üzerine konuşur musunuz? Bunun üzerine bu videomuzu hazırlamaya çalıştık. Tabii ne çıkar sorusunun cevabı ben bilemem. Soruları ben hazırlamıyorum. Ama ne diyebilirim? Hani o kutsal cümlemiz diyoruz. Polat Alemdar, sevgili Alemdar gel buraya. Ve ne de bize ve ne de şöyle demesi lazım.
Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır.
Bu cümleyi ÖSYM'nin de dediğini düşünürsek bir yorumlama yapacağız. Yani işin latifesi bir tarafa, biz ÖSYM'nin T Y T'miz var elimizde, Y G S'miz var. Geri tarafa baktığımızda da neyimiz var? Ö S S. Daha geri gittiğimiz zaman bir sürü sınav var. Hepsini incelememize gerek var mı? Hayır. Şimdi son iki yıl bizim için çok daha kıymetli. Niye? T Y T. Orada mantık biraz daha farklı bir yere gelmiş oldu. İki tane T Y T aldıysak ben hemen paraleline iki tane Y G S çektim. iki T Y T, iki tane de Y G S'yi ele alarak T Y T iki bin yirmi Türkçeyi analiz etme, tahmin etme işini size bırakmış oldum. O zaman ilk tablomuz gelsin mi ekrana? Gelsin. Sevgili arkadaşlar, tabloya baktığımız zaman neler görüyoruz? Söz, cümle, paragraf ve dil bilgisi. Ben ses, yazım, noktalama gibi başlıkları da dil bilgisi içerisine aldım tabii ki. Sözcük, cümle, paragraf iki bin on altıda ve iki bin on yedide Y G S döneminde altı ve dört iken sözcükle ilgili çıkan soru sayısı iki bin on sekiz iki bin on dokuzda iki ve dört şeklinde kendisini göstermiş. Cümlede anlama baktığımız zaman yediye yedi iken beşe üç şeklinde T Y T döneminde bir düşme kendisini göstermiş. Ancak paragraf on dokuza yirmi iken yirmi iki ve yirmi bir bandına doğru yukarı çıkmış. Dil bilgisi ise kendisini en farklı şekilde hissettiren yer olmuş diyebiliriz. sekiz dokuzdan on bir on iki bandına geçmiş. Peki bir e, toplam kare olarak bu tabloyu bir bütün olarak görürsek e, nasıl deşebiliriz hocam? Hemen ikinci tablomuzu o zaman ekranımıza alalım sevgili arkadaşlar. O tablomuzda neler var? Ee, anlam bilgisi ve dil bilgisi iki büyük e, başlık şeklinde kurgularsak, yani okuduğunu anlama e, becerisiyle var olan bilgiyi kullanabilme, Türkçeyi kullanabilme becerisini eşleştirirsek ne çıkar karşımıza? O tabloyu görelim lütfen. Bakınız, anlam bilgisi otuz iki otuz bir değerlerinden T Y T döneminde yirmi dokuz yirmi sekiz değerine düşmüş. Dil bilgisi ise sekiz dokuzdan on bir on iki şeklinde. Peki ben sevgili arkadaşlar daha farklı bir şey yapsak bakalım zihninizde daha da somut ne e, oluşmuş olacak e, görelim. Peki hani ilk başta Onur şey dedik ya, iki tane T Y T, iki tane Y G S var elimizde. Bu ikisini bir aynı şeyde eriterek, ortalamalarını alarak incelesek, derlesek, yani T Y T ve Y G S'nin ortak skalalarını değerlendirsek ortaya ne çıkar? Hadi bir de onu inceleyelim. Evet, ekranımıza geldi. Şimdi sevgili arkadaşlar, Y G S döneminde söz yorumu beş iken üçe düşmüş. Bakın beşten üçe bir düşüş var sözde. Cümleye bakın, yediden dörde düşüş var. Bu ne demek? Sözcük ve cümleden giden soruların başka bir yere gitmesi. Başka bir yere transfer olmak zorunda zaten. Nereye gitmiş peki? Hemen cevabı geliyor. Paragraf Y G S döneminde on dokuz buçuk ortalamaya sahipken T Y T'de yirmi bir buçuğa, yani iki puan buraya gelmiş oldu. Dil bilgisi sekiz buçuktan on bir buçuğa çıkmış. Yani üç puan da burada kendisini göstermiş. Toparlayacak olursak sözcük ve cümle T Y T döneminde rant kaybederken paragraf ve dil bilgisi biraz daha ön plana çıkmış. Onur, tabloları inceledik. Zihninde bir şeyler canlanmaya başladı mı?
Evet hocam.
Başladı değil mi? En azından şunu diyebiliyorsun. Ha, sözcükten şu kadar çıkmış, cümleden bu kadar, paragraftan bu kadar. Demek ki bu senede yani yakın oranlar şöyle şöyle olabilir diye en azından zihinsel bir muhasebe yapmaya başladık. Doğru mu arkadaşlar? Şimdi biraz daha detaya gidelim isterseniz. Mesela söz yorumu dediğimiz başlığı biraz daha deşelim mi? Deşelim. Şimdi mesela söz yorumuna geldiğimiz zaman söz yorumunda bu son beş yıla gidelim. Hani bir tık daha, bir yıl daha geriye gidelim. Hani iki tane Y G S dönemi almıştık ya, iki T Y T'den dolayı. Bir tane daha geriye, hani beş on kavramları daha muteberdir ya insanların zihinlerinde. Şimdi biz de öyle gidelim. Son beş yılı şöyle bir takvim yapraklarını değiştirerek ÖSYM sorularını zihnimizde canlandıralım. Ve ne geliyor karşımıza biliyor musunuz? Ne geliyor? iki bin on yedi Y G S'de basın kitapçığına göre dördüncü soru hariç, hariç söz yorumuyla ilgili kavrama dayalı bir soru karşımıza çıkmıyor. Neydi o soru? Hadi hatırlayalım. Gelsin bir ekranımıza. Evet, soruyu görüyoruz arkadaşlar. Bu parçadaki alt çizili sözcüklerden hangisi mecaz anlamda kullanılmamıştır? Burada mecaz anlamının ne demek olduğunu kavramsal olarak bilmiyorsak bu soruyu cevaplamakta biraz güçlük çekebiliriz. Değil mi? Evet. Şimdi bu soruyu şimdi kenara koyduk sevgili arkadaşlar. Söz yorumu başlığı altındaki sorular genelde metin çiziliyor. O metinden bir söz alınıyor. O sözün cümleye kattığı anlam ya da o sözün altını çiziyorlar. O sözün cümleye kattığı anlam ya da o söz tırnak içerisinde veriliyor. O sözün cümleye kattığı anlam ya da e, onun altı çiziliyor. Ayraç içerisinde onun açıklaması veriliyor ya da altları çiziliyor bir, iki, üç, dört, beş hangisinin anlamı aşağıda yoktur ya da aşağıdaki cümlelerde yoktur ya da aşağıdaki cümlelerde vardır gibi hep yorumlamaya dönük şekilde kendisini gösteriyor. Peki son üç yılın favori sorusu nedir diye sorarsanız bence son üç yılın favori sorusu iki bin on dokuz T Y T basın kitapçığının birinci sorusu olarak karşımıza çıkan soru. Peki soru ekranımıza gelsin. Bu parçada numaralanmış sözlerden hangisinin anlamı parantez içinde verilen açıklamayla uyuşmamaktadır? Bu soru bence favori soru. Bu soru tipine iyi odaklanalım diye düşünüyorum. Söz yorumu bu kadar. Anlaştık mı Onur?
Anlaştık hocam.
Geldik cümleye, cümle yorumuna.
Cümle yorumunda T Y T dönemine baktığımız zaman iki bin on sekiz T Y T'de yine basın kitapçığında dördüncü soru kişisel düşünce. Bu soru haricinde kavrama dönük yine herhangi bir soru sorulmadı. Kavrama dönük herhangi bir soru yok. Ne zaman var? iki bin on yedi Y G S ve öncesine gittiğiniz zaman istemediğiniz kadar kavram var. Peki o iki bin on sekiz T Y T'deki soruyu bir hatırlayalım isterseniz. Gelsin ekranımıza. Soru ne? Aşağıdaki yargılardan hangisi kişisel düşünce içermemektedir? Evet arkadaşlar, bu şimdi gördüğümüz sorunun dışında kavrama dönük son iki yıldır elimizde soru yok. Ama tavsiyem ne? Tavsiyem şu: iki bin on yedi Y G S ve gerisine doğru baktığımız zaman ciddi yoğunlukta bir kavram sorgulaması var. Şimdi bunu ÖSYM bazen bazı kavramları paragraf sorularının içerisine atarak da yapabiliyor. Bunu göz ardı etmeyelim. Bir de şu an günlük hayatta çok sıklıkla kullandığımız bazı kavramların da anlamlarına bakmamızda fayda var diye düşünüyorum. Cümle yorumu ile ilgili favori sorumuz ne diye sorarsak favori sorumuz tabii ki iki cümlenin birleştirilmesi sorusu olabilir. Soru ekranımıza geldi. Bu iki cümlede ifade edilenlerin anlamca doğru bir biçimde birleştirilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Evet sevgili arkadaşlar, bu soru favori soru. Ha ama derseniz ki hocam iki bin on dokuzda geldi, işte öncesinde ALES'te geldi, iki bin on sekizde olmamasına rağmen iki bin yirmide göz kırpıyor dediğiniz bir soru var mı derseniz hakkımı muhtemelen şu sorudan yana kullanırdım. Yukarıda verilen iki numaralı cümleyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Evet sevgili arkadaşlar, böylece cümlede anlamı da bu soruyla kapatmış olduk. Cümlede anlam, cümle yorumuyla ilgili bizim ÖSYM'den çıkarttığımız veriler, bakış açısı bunlar diyebiliriz. Geldik paragrafa. Paragrafa baktığımız zaman ne deriz? Son birkaç yıldır metin içeriklerinde ve seçenek kurgularında ciddi hamleler var. Öncelikle bunu söyleyelim. Peki hocam başka neler oluyor derseniz benim tespit ettiğim bir şey daha var. Farklı, yeni diyebileceğimiz soru transferlerini T Y T bloğunun içerisine transfer ediyor şu an ÖSYM. Bakın T Y T için özel olarak üretiyor demiyorum. Size çok net bir mesaj veriyorum aslında burada. Nereden? ALES'ten, nereden? K P S S'den, nereden? Herkesin unuttuğu bir sınav var. D G S'den transferler var. Bakın D G S'yi de önemseyin sevgili arkadaşlar. Müthiş sorular var orada. Sadece ALES perspektifi değil. D G S'deki bazı soruların transferi burada çok kıymetli. Mesela az önce söylediğimiz o ikili cümle sorusu, bir cümlenin diğer cümleye etkisi ilk başta D G S'den çıkmış olan bir sorudur. Dikkatle incelendiği zaman. Şimdi yeni ve farklı soru tipleri bir kenara, bir de ÖSYM özellikle son birkaç yıldır bir soru tipini merkeze alıyor. O soru tipinden aynı sınavın içerisinde iki üç tane Blok şekilde atmaya başlıyor. Ulaşılabilir diyor. Ulaşılabilir, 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 ulaşılabilir. Asıl anlatılmak istenen asıl, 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 ikiye ayırma, ikiye ayırma, ikiye ayırma. Bu şekilde bir blok atışları var. Bunlara dikkat etmekte fayda var diye düşünüyorum. Peki ÖSYM'nin olmazsa olmazları, klasik soru olarak nitelendirdiğimiz soru tipleri nelerdir diye sorarsanız ikiye ayırma, akışı bozma, cümle ekleme ve metin tamamlama ÖSYM'nin klasikleşmiş, yani olmazsa olmaz bloğunda kendisini gösteren soru tipleri olarak yer alıyor diyebiliriz. Ha, bunun yanı sıra hani son dönemlerde böyle artan bir eğriyle kendisini gösteren, ona hani tırnak içerisinde trend sorular diyorlar ya, işte o trend sorular, trend soru tipleri neler hocam derseniz bir numarada kesinlikle neyi söylerim? Diyalog sorularını söylerim. Hani sizin gazeteci sorusu olarak bildiğiniz soru var ya, heh, işte onu söylerim. Peki başka derseniz iki metni bağlama sorusunu mutlaka söylerdim. Ve bir de şurayı es geçmemekte fayda var. Ne? Aynı metne bağlı olan ikili ya da üçlü soru tiplerini de görmezden gelmemenizi tavsiye ederim. Bu bağlı sorular daha önceden de geliyordu. Fark neydi? İki tane gelirdi. İkili soru şeklinde gelirdi. Ama şimdi fark ne? En az üç tane geliyor ve bazen bir metne dayalı üç tane soruda kendisini gösteriyor olabiliyor. Ve dahası var. Dahası ne? Sadece paragraf değil, söz yorumu ve cümle yorumu da buralarda deşilmeye devam ediliyor. Neden olmasın? Dil bilgisine dair zaten küçük küçük seçenekler veriliyor ama bütününde olabilir mi? Olabilir. üç dört seçenekte olabilir mi? Olabilir. Bunlara da dikkat edelim diye düşünüyorum. Evet, geldik dil bilgisine. Özellikle artan eğri grafiği herkesin dikkatini çekti. Yani sekiz dokuzdan hop on bir on ikiye giden soru sayısı. Evet, haklısınız. E hocam genelde kolay orta. Evet, ÖSYM bir iki soruda detaycılık hırkasını üstüne aldı. Ne? O iki soruda biraz daha uzman bakış açısıyla yaklaşmamızı istiyor. Örneğin iki bin on dokuzdaki o ekler sorusu. E, bunun gibi. E, o zaman ne yapacağız? Bazı konularda, bazı konularda özellikle detaylara inmekte, farklı bakış açılarıyla sorulara yaklaşmakta fayda olacak diye düşünüyorum. Dil bilgisinde önemli bir yer aldığını düşündüğüm bir husus var. Ne? Çoklu konu tarayan sorular. Çoklu konu tarayan. Hani bazı öğrenciler bunun için şey söylüyor. Hocam hani bir soru var, beş seçenek var. Her seçenekte bir tane konuyu tarıyor ya. Hani bir soruda beş konu bilmeniz lazım. Ha işte o sorulardan bahsediyorum sevgili arkadaşlar. Aslında on yıldır, on iki yıldır, on beş yıldır var bu sorular. Geri doğru gittiğimiz zaman, deştiğimiz zaman e, bunun mazisi çok eski. Ha en büyük patlaması bizim dikkat çekici patlama iki bin on dörtte kendisini gösteriyor. iki bin on dörtte Y G S'de üç tane gelmiş mesela. iki bin on beşe geliyor, ikiye düşürmüş. iki bin on altıda mesela hiç yok. iki bin on yedide bir tane var. iki bin on sekiz ve iki bin on dokuzda bu bahsettiğim türden hiç soru yok.
Bakın hiç soru yok. Ama çok enteresan bir şey söyleyeceğim. Bir konuyu favori hale getirip onun üstünden diğer konuları onlarla eşleştirme eğilimi özellikle son iki yıldır kendisini gösteriyor. Hangi konudan bahsediyorsunuz hocam derseniz cümlenin ögeleri. Burada yazsın o cümlenin ögeleri de gözünüze girsin. Şimdi hatta soru da ekrana gelsin. Şu iki bin on dokuzdaki cümlenin ögeleriyle ilgili olan soruyu lütfen ekrana alalım. Soru ekrana geldi. Ne diyor? Bu cümlenin yer tamlayıcısında yani dolaylı tümlecinde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Ee, burada tabii enteresan bir detay da var. Hiç lise kitaplarında görmediğimiz yer tamlayıcısı ifadesi Milli Eğitim'in kullandığı bir ifadeydi. Yavaş yavaş aslında ÖSYM'nin de literatürüne girmeye başlıyor ve bunu da ayraç içerisinde bize hazırlıklı olun mesajıyla veriyor belki de. Şimdi soruya baktığınız zaman ne yapmış oldu? Sorunun kökünde benim dolaylı tümleci bulmam lazım. Yani cümlenin ögelerinden bir tanesini. Ama seçeneklere gittiğimiz zaman neyi görüyoruz sevgili arkadaşlar? İsim fiil, sıfat fiil, zarf fiil yani eylemsi grubunu, edat ve bağlaç yani sözcük türlerinden iki tanesini. Ve yine başka e, bir şey söyleyeceğim. Tabii bunun dışında bir soru daha var. O da gelsin ekrana. Bu cümledeki ögelerin doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Cümlenin ögeleriyle ilgili bu durumlar iki bin on sekizde de kendisini gösterdi. Oralar öyle gitmeye gerek yok. Ama bakın az önce gördüğünüz soru olsun, iki bin on dokuzdaki bir başka soru olsun, hep aralara eylemsilerle edat bağlacı eklemeleri çok manidar. Edat ve bağlaca özellikle dikkat etmenizi tavsiye ederim. Şimdi ÖSYM'nin iki bin on altıdan bu yana size bir tablo hazırladım. O tabloyu da ekrana getirelim. Ee, bakın iki bin on altı, on yedi, on sekiz ve iki bin on dokuza dair çıkmış dil bilgisi konularının detayları bu tabloda kendisini gösteriyor. Şimdi bu tabloya baktığımız zaman ÖSYM iki bin on altıdan iki bin on dokuza kadar vazgeçmediği bir başlık ne? Ses. Başka yazım. Başka noktalama. Peki başka sözcük türleri var. Başka cümlenin ögeleri var. Şimdi bu beş başlık eğer sizde zayıfsa mutlaka tamamlayın. Sadece iki bin on dokuz istatistiklerine baktığımız zaman bakın kaç soru adedine gelmiş oluyor. Bu ciddi bir yekün. Bunu göz ardı etmeyin lütfen. E, sadece iki bin on dokuza baktığınız zaman ekler ve sözcükte yapıyla ilgili ÖSYM'nin bakış açısının biraz farklılaştığını görüyoruz. O yüzden eğer vaktimiz varsa, eğer konu tamamlamak açısından sıkıntı çekmiyorsak ekler ve sözcükte yapıya da lütfen bir tık daha fazla mesai harcayalım. Sonuç iki bin yirmide ne çıkar? Vallahi buraya kadar analizlerini yapması benden de iki bin yirmide ne çıkacağını belirlemesi ÖSYM'den, o soruları yapması da sizden. Tahmin yerine soruları yapmak daha doğru bir yol olacak diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ama lütfen bizi de arada motive edin canım. Nasıl diyeceksiniz? Beğenerek, nasıl arkadaşlarınıza tavsiye ederek, nasıl aşağıya bizlerden beklentilerinizi yorum olarak paylaşarak, nasıl abone olarak, nasıl o zili açarak, daha ne diyeyim arkadaş, bir sürü şey istedim be. Üf.
Hadi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.